Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Manganez madeni ile devam ediyoruz. Manganez, soru değeri çok olmayan ama Milli Eğitim kitaplarında olduğu için buraya aldığım bir maden. Sorarsa da şaşırmayız. Şundan dolayı arkadaşlar, biz işimizi sağlam yapmak durumundayız. Yani coğrafyadan soru kaçırmayacak şekilde bir anlatım yapalım. Kendimiz sınava her türlü hazırlıklı girelim. Sormazsa yine sormasın. Ama biz hazır girmeliyiz. Manganez madeni öncelikle nerede kullanılır? Demir çelik sanayisinde sert ve dayanıklı sanayi çeliği elde edilmesinde kullanılır. Manganezin çıkarıldığı birçok yer vardır ama hiçbir şeyi bilmezsen Denizli Tavas'ı bil. Denizli'nin tavası, tava oradan aklına gelsin. Ama Tavas diye bir ilçesi var. Başka Zonguldak, Artvin, Balıkesir, Artvin Borçka, efendim Adana, Burdur, buralarda da manganez madeni çıkarılır. Ama dediğim gibi hepsini bilmene gerek yok. iki üç yer bilmen sana zaten bu madeni hatırlatır. Antimon, antimonun çıkarıldığı yerleri AMBİT diye kodlayalım. AMBİT. Antimon, antilopu hatırlatıyor bana. E, nasıl bir kısaltma yaptık? AMBİT, antimonun anı Balıkesir, İzmir, Tokat. Bunları bil. Antimon nerede kullanılır? Balıkesir, İzmir, Tokat dedik. Antimon özellikle matbaacılıkta ilaç ve cam sanayisinde kullanılır. Hiçbir şeyi bilmiyorsa antimonun matbaa sanayisinde kullanıldığını bil yeterli. Nasıl kodladık? AMBİT, Balıkesir, İzmir, Tokat. Bazen de akrostiş kullanacağız. Ve geldim civa. Civayı görenler vardır. Böyle sıvı bir görüntüsü vardır. Oldukça ağırdır. Yani bir bardak şu şişeyi civayla doldur, üç dört kilo belki de beş kilo gelir. Bu kadar ağır bir maden. Civanın son zamanlarda çıkarımı yasaklanmıştır. Kanserojen risk taşıdığı için özellikle pillerin içerisinde civa var. Bunları atmak, bunları kullanmak, bunları sanayide kullanmak artık oldukça sınırlandırılmıştır. Çünkü çok zehirleyici bir özelliği var. Yani şu şişe kadar civayı bir göle dökerseniz gölü zehirler. O kadar tehlikeli. Ama çıkarıldığı yerleri yine de bilmek gerekiyor. Civanın çıkarıldığı yerlerin baş harfinden CİKİ diye bir kodlama yapabiliriz. CİKİ. Civanın C'si Konya, İzmir. Hocam bunun detayı ne olabilir? Konya Sarayönü diyebilir, İzmir Ödemiş ya da Karaburun diyebilir. Civa aynı zamanda Niğde'de de çıkarılan bir madendir. Termometrelerde de kullanılır biliyorsunuz. Civa ile ilgili Ö S Y M'nin sorabileceği ancak bunlar olabilir. Bakın bir hafıza tekniği. Şimdi hafıza tekniğinin mevzuları, konuları, başlıkları hatırlatmakta ne kadar işe yaradığını test edelim. Manganez çok kullanılan bir maden değil biliyorsunuz. Nerede? Artvin Tütüncüler, Denizli Tavas, Zonguldak, Balıkesir. Sadece bunları bilmen yeterli.
Şimdi manganezi nasıl kodlayacağız? Bak adamın biri deniz kenarında mangal yapıyor. Deniz kenarında mangal yapmak, deniz, deniz diye vurgu. Mangal yapıyor, bu da manganeze vurgu. E mangalda kömür olmaz mı? Kömür deyince taş kömürü. Tabii ki neresi akla gelecek? Zonguldak gelecek. Deniz kenarında bu adam ne yiyecek? Balık yiyecek. Bak balık. Balık pişirecek. Balıkesir. Balığı nerede pişiriyor? Tavada. Tavada Denizli Tavas. Şimdi ben şuraya geçersem, görüntüyü kapatırsam anlattığım şey, adam pikniği nerede yapıyor? Deniz kenarı, Denizli. Mangal yapıyor, manganez. Kömür kullanıyor, taş kömürü, Zonguldak. E tavada yapıyor, Tavas, balık pişiriyor, Balıkesir. Yani bu zaten zihnine gelmiyor mu? Hatta deniz diye hatırlasın diye bakın burada bir tane horoz koydum. Ne diyor? Art niyetlisin. Art niyetlisin. Horozu da yiyecek yani. Artvin'e vurgu. Adam bir de tütün sigarası içiyor. Artvin tütüncülere vurgu olsun diyorum ve geçiyorum. Feldispat. Feldispat bakın böyle kaynakçı elektrotlarında kullanılıyor. Dünyada ilk beşe gireriz. Feldispat madeni deyince Manisa Demirci'yi hatırlayın arkadaşlar. Muğla'yı hatırlayın. Bilecik Söğüt'ü hatırlayın. Hiçbir şey hatırlamıyorsan bari birini bil. Manisa Demirci. Feldispat nerede kullanılır? Cam, seramik, kaynak elektrotları boya sanayisinde kullanılır. Çıkarıldığı yerler Manisa, Demirci, Kütahya, Simav, Aydın, Çine, Muğla, Milas, Bilecik, Söğüt. Feldispat'ta dünyada ilk beşe giriyoruz. Bu madenin hemen hemen hepsi Ege bölgesinde çıkarılıyor. Bak Ege'de maden bakımından çok zengin ha. Jeolojik yaşı ile ilgili. Ve geldim asbest, diğer adıyla amyant. İtfaiyeci elbiselerinde kullanılır. Ateşe karşı dayanıklıdır. on bin santigrat dereceye kadar dayanıklı, ısıya dayanıklı. Asbestin görünümü bu. Böyle biraz pişmaniyeye <laughs> benziyor ama asbest oldukça zararlı, kanserojen risk taşıyan bir maden. O yüzden asbestin de kullanımı oldukça sınırlandırılmıştır. Nerelerde? Bursa, İskenderun, Erzincan, İzmir, Muğla ve Sivas illerinde asbest çıkarılır. İtfaiyeci elbiselerinde kullanıldığını zaten söyledim. Bu kadarcık bilgi yeterli. Mermer. Mermer belki de Türkiye'deki en yaygın madenlerden biridir. Türkiye'de birçok yerde mermer var. Ama en çok çıkarıldığı yer Marmara Adası. Bakın Marmara bölgesinde, Marmara Denizi'ndeki Marmara Adası Türkiye'de zaten Marmara mermer isim, isimler de benziyor. En çok çıkarıldığı yerdir. Türkiye'nin en çok ihraç ettiği madendir. Özellikle Çinliler çok alıyor. Mermer demişken Elazığ'dan çıkıp dünyada başka eşi benzeri olmayan Elazığ vişnesi diye tabir edilen Elazığ'ın bordo mermerini de burada zikredelim. Efendim mermer bir başkalaşım madenidir dedik. Başka Afyon'da, Bursa'da, Diyarbakır'da, Denizli'de Birçok yerde mermer çıkarılır. Şimdi lüle taşının nereden çıkarıldığını bilmeyen var mı artık? Lüle taşı Eskişehir'le çok özdeşleşmiş ve dünyada en fazla Eskişehir'de. Eskişehir'in coğrafi işaretlerinden biri. Hatta coğrafi işaretleri biz mahreç, menşe ve geleneksel diye üçe ayırıyoruz. Eskişehir'de menşe kökenli bir coğrafi işarettir lüle taşı. Nerede kullanılır? Süs eşyası yapımında, bakın burada biblo yapmışlar. Süs eşyasında kullanılır. Ve geldim oltu taşı. Oltu taşı böyle siyah kömüre benzer ama ondan sonra işliyorsun, ondan da tesbih yapıyorsun, biblo yapıyorsun, süs eşyası yapıyorsun. Oltu taşı Erzurum'un Oltu ilçesi ile özdeşleşmiş ve yine dünyada birinciyiz. Oltu taşı. Ve geldik kurşun çinko. Kurşun çinko'da bakın şuraya bir akü resmi koymuşum. Neden? Çünkü akümülatörde çok kullanılıyor, silah sanayisinde kullanılıyor, bakır, e bakır diyorum, mutfak eşyasında kullanılıyor ve çinko tabaklar vardı. Bir vurduğun zaman sert bir yere çat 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 böyle patlar, e, serpiştirirdi. Kurşun çinko genelde birlikte çıkarılır. Ben buraya tabii biraz da espri olsun diye kurşun döktüren Mona Lisa heykelini gördüm. Belki de burada da kullanılıyor. Evet, kurşun, kurşun döktürmekte. Faydası var mı bilmiyorum. Bunlar bu batıl inançlar bu kadar kökleşmesinin bir nedeni var mı? İnsanlar karşılık mı buluyor? Ya da insanlar çok ümitsiz de bunu bir ümit kaynağı olarak mı kullanıyorlar? Bilmiyorum. Kullanan varsa yazsın. Gerçekten merak ediyorum. Ben de sizlerden bir şey öğreneyim. Kurşun döktüren var mı? Faydası oluyor mu? Efendim bununla ilgili gözlemleriniz neler? Yazın bakalım. Ben kurşunun nereden çıkarıldığını anlatayım. Siz de kurşun döktürenleri anlatın. Şimdi kurşun çinko Elazığ. Bak yine Elazığ karşımızdan da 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 dan böyle sahneye çıkıyor perdelerin arasından. Elinde kurşunla bak Elazığ askeri görüyor musun? Elazığ'dan kurşun sıkıyorlar. Dikkat et. Elazığ. Kayseri'de bir tane sucuk koymuşlar. Kayseri'nin sucuğu meşhur ya. Adam kurşunu sucuğun ortasından geçirecek ve geçiriyor. Elazığlı ne de olsa. Kayseri'de sucuğun ortasından kuş, kurşunu geçiriyor. Kayseri'de de kurşun çıkarılır anlamında. Ve kurşun o kadar hızlı gidiyor ki tam Çanakkale'yi terk edecekken, Türkiye sınırlarını terk edecekken Seyit Onbaşı tutuyor. Çanakkale geçilmez diyor. Ne dışarıdan ne içeriden. Dışarıdan geçirmemişti biliyorsunuz. O İngilizlerin Queen, Queen Elizabeth zırhlısını batırmıştı attığı top mermisiyle. İçeriden de geçirmiyor. Çanakkale buradan da geçilmez diyor. O zaman kurşunun çıkarıldığı yerler Elazığ, Kayseri, Çanakkale. Araya Giresun ve Yozgat'ı da koyabiliriz. Yozgatlılar seyrediyor. Seyirci de lazım da böyle bir gösteri. Yozgat, oh my god, nasıl attı o Elazığlı bak hele diyor. Tam sucuğun ortasından <laughs> geçirdi. Giresun'u da oh my god Yozgat diyor bu. İçinden fındık atıyor. Fındık geçirmeye çalışıyor. Elazığlı kurşun, bu Giresun'u fındık. Yani Giresun'da da çıkar kurşun, çinko, bu mesajı vermeye çalışıyorum.
Şimdi ben böyle görüntünün önüne geçtiğim zaman bu karizmayla baş başa kaldığında eminim ki görüntü bir anda flu oluyor. Sadece gördüğün tek hakikat ben oluyorum. Ama şimdi bunu çevir, şunu hatırlamanı istiyorum. Kurşun Çinko'da ne hatırlıyorsun? O senaryoyu hatırlamaya çalış. Elazığ'dan biri nişan alıyordu, kurşun atıyordu. Nereden geçiriyordu? Kayseri'deki sucuğun ortasından, Kayseri. Ve kurşun tam geçiyor sucuğun ortasından, Türkiye'yi terk edecekken kim tutuyor? Seyit Onbaşı. Ne diyor? Çanakkale. Çanakkale'de kurşun çıkarılır. Giresunlu ne yapıyor? Fındık atıyor. Oh my god, Yozgat diyor. Yozgat'ta çıkarılır. Giresun'un fındığı da size yine kurşun çinkonun çıkarıldığı yerleri hatırlatsın. İşe yarıyor mu, yaramıyor mu? Bunu yorumlara yazın. Önemli olan bu şehirleri bir senaryoda bir araya getirmek diyorum ve geçtim. Wolfram, Wolf diğer adı tungsten. Wolfram'ın Ö S Y M iki defa sordu. Bu madende ne buluyor bilmiyorum ama iki defa sordu. Çıkarıldığı yerler Elazığ, Keban, Bursa, Uludağ, Kırıkkale, Keski. Ve ben tabii ki yine burada bir hafıza tekniği yaptım. Rahat durmadım. Öğrencimin faydasına olacağını düşündüğüm için kırık bir kalede, bak kalenin yarısı yok, kale kırılmış. Adamın biri keman çalıyor. Nasıl da kendinden geçmiş. Keman. Keman, Elazığ, Keban. Nerede çalıyor? Kırık bir kalede. Kırıkkale. Kemanın sesini duyan şuradaki kurt uluyor. Ulumaktan Uludağ. Demek ki Uludağ'da da wolfram madeni çıkarılır. Kurt ne alaka hocam? Kurt, kurtun İngilizcesi wolf demektir. <laughs> Tamam mı? Wolfram'ı hatırlatacak. Dolayısıyla wolfram uluyor. Uludağ ne için? Keman çaldığı için Elazığ Keban. Nerede çalıyor? Kırık bir kale, Kırıkkale. Hatta Kırıkkale'nin Keskin ilçesi. Adam keskin nameler döktürüyor. Böyle de aklınızda kalabilir. Nerede kullanılır? Şu ampuller var ya, ampuller. Ampullerin telinde kullanılır. Uzay sanayisinde kullanılır. Uçak ve gemi yapımında kullanılır. Dolayısıyla Wolfram'la ilgili de çıkarıldığı yerleri bilmek önemli. Diğer adı da tungsten. Diğer adını da soruyor. Kükürt. Tarım ilaçları ve kimya sanayisinde kullanılır. Kükürt. Kükürtün çıkarıldığı Isparta Keçiborlu. Hatta bu hani çok tek bir maden olduğu için öğrencimin aklında kalsın diye ben küke diyorum, küke. Kükürtün Q'sü, Isparta Keçiborlu'nun K'si. Tarım ilaçlarında kullanılıyor. Bakın şu islim kayısı var ya, Malatya'da kayısıları böyle kükürtlü bir odaya koyarlar. Bu şekilde alır. Uzun süre bozulmadan raflarda durabilsin diye. O yüzden aldıktan sonra yıkayın. Kükürt var onun üstünde. Şekli bu kükürtün. Kötü de kokar bu arada. E, ve çıkarıldığı yer Isparta Keçiborlu. Hafıza tekniği de yaptım. Hani buna bile gerek kalmaz aslında. Zaten bir tane yerde çıkarılıyor. Bunu da ezberlersiniz diye düşünüyorum.
Ve geldim zımpara taşı inşaat sanayisinde kullanılır. Zımpara taşının çıkarıldığı yerler İzmir, Denizli, Aydın, Muğla. Baş harflerinden ne yaptık? İdam. Zımpara taşı inşaat sektöründe kullanılır. Manyezit ilaç sanayisinde, tarım ve inşaat sanayisinde kullanılır. Hiç olmazsa Eskişehir'i, Kütahya'yı, Konya'yı bilin. Üç tane yer bilin. Manyezit. Ve Trona. Trona'da dünyada ikinci sıradayız. Trona deyince Ankara Beypazarı aklınıza gelecek. Beypazarı'nda soda var biliyorsunuz. Soda külü ve cam sanayisinde kullanılır. Trona dünyada ikinciyiz. Ankara Beypazarı. Diyorum bakın cam sanayisinde bu tampersiz ve tamperli camlarda kullanılır. Ankara Beypazarı derken Ankara kazanı da buraya ekleyelim çıkarıldığı yerler. Ve geldim perlit. Perlit inşaat sanayisinde kullanılır. İzolasyon sanayisinde kullanılır. Aynı zamanda bahçe peyzajlarında kullanılır. Hani böyle saksıların dibine çakıl taşları falan koyuyorsun. İşte onlar perlittir arkadaşlar. Volkanik kökenli bir madendir. Perlitin çıkarıldığı yerler Van, İzmir, Nevşehir. Buraları bilmek, hadi bir de Manisa'yı da ekleyelim. Buraları bilmek yeterli. Başka yerlerden de çıkıyor. Fakat genelde bu dört ili bilen sonuca gidiyor. Bir kere de çıktı bununla ilgili soru. Perlitin çıkarıldığı yer Van, İzmir. Bak ben nasıl bir senaryo yaptım. Ee, İzmirli bir kadın, perlit hatırlatıcısı terlik. Kadınların en büyük saldırı ve savunma cihazı terlik, perlit. İki kadın Türkiye'nin iki ucundan terlik atıyorlar. Perlit atıyorlar. Terlik giydiğin zaman perlit gelsin aklına. Bak Van Türkiye'nin en doğusu, İzmir en batısı. Ne yapıyorlar? Nevşehir'de peri bacasının taşını düşürmeye çalışıyorlar. Tam ortada Nevşehir. Nevşehir'de perlit madeni çıkar. Ve kim düşürürse ona Manisa'nın mesir macunu hediye edilecek. Manisa'nın mesir macunu da size neyi hatırlatacak? Arkadaşlar Manisa'yı hatırlatacak. Perlit, terlik, İzmir, Van, Nevşehir, Manisa. Önemli olan akılda bunu tutmak. Bu dersimizde üç tane hafıza tekniği verdim. Belki de dört oldu. Hani beş, altı, yediye gerek yok. Altın madeni. Altın madeninin İzmir Efem Çukuru, Artvin, Cerattepe, Uşak ve Gümüşhane'de çıkarıldığını, hatta Kaz Dağları'nda da çıkarıldığını bilin. Altında özellikle İzmir önemli. Bakın Bergama ve Efem Çukuru iki defa soruldu. Birinde de Artvin Cerattepe verildi. Altının çıkarıldığı yerler önemli. Bakın perlitin çıkarıldığı diğer yerler, perlitin diğer senaryosuyla birlikte verildi. Erzincan'da, Erzurum'da, Çanakkale'de, Çankırı'da perlit ve yine Van, İzmir, Nevşehir, Manisa'da çıkarıldığını hatırlatmış olayım. Bentonit. Bentonit madeni yeni bir maden. Ee, bunun da en azından çıkarıldığı yerleri birkaçını bilmek iyi olur. Edirne, Çanakkale, Kütahya, Manisa, Ordu, Tokat. Bentonit çağrıştırıcısı ne? Beton. Bakın burada Enes diye bir komutan var. Elinde çan var. Diyor ki pirinci yere dökeni tokatlarım. Tokatlarım, Tokat. Elinde çan var, Çanakkale. Çan sesiyle başlayacak. Ordu ne diyor? Ordu, biz Pavlov'un iti miyiz de çan sesiyle başlayacağız. Nerede çıkarılır? Ordu. Ne diyor ordu? Biz affedersin de Pavlov'un iti miyiz çan sesiyle pirinç yiyeceğiz. Çan sesi Çanakkale. Efendim pirinç Edirne'ye vurgu. Komutanlara diyor ki yere düşen tokat atarım ve çan sesiyle başlayacak, adı da Enes. Ben burada bütün hafıza tekniğini vermiş oldum. Önemli olan bentonitte en az üç yer bilmek. İster Tokat'ı bil, ister Ordu'yu bil, ister şuradaki pirinci bil. Bunu da betonla çağrışım kurduk ya, betonun üstündeki pirinç olarak kodlayabilirsin. Beton, bentonit. Bütün detay madenleri verdim ve bu madenlerle ilgili meraklısına bu tür kodlamaları da bırakıyorum. Ben bu kodlamalara çok itibar etmiyorum. İşte manganezin çıkarıldığı yerler zambak, feldispat, makam, asbest, besim. Ya bunlar belli bir şeyden sonra karışır. Senaryo gibi değildir, görselleştirmek gibi değildir ama olsun. Hocam ben kullanırım, fazla mal göz çıkarmaz diyenler için de bu kodlamaları bırakıyorum. Bunların da ekran görüntüsünü alırsınız. Kullanmak isteyen kullanır diyorum. Ben Mehmet Eğit, eğitim her yerde diyerek bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet ediyorum.